yirmi dokuz yaşındaki genç bilim adamı Emrah Yılmaz engelliler için yeni bir buluşa imza attı. Tamamen yerli üretim cihaz sayesinde sadece baş hareketleriyle bilgisayar kullanmak, gazete okumak, telefonla arama yapmak mümkün.
Emrah Yılmaz henüz yirmi dokuz yaşında bir bilim adamı. Bordo bereli kuzeni Güneydoğu'da girdiği çatışmada kör olunca kendini engellilerin hayatını kolaylaştıracak buluşlar yapmaya adadı. Makine ve bilgisayar mühendisliği mezunu olan Yılmaz şimdiden yedi ayrı buluşa imza attı.
İlk projemi de ben onun için yapmıştım. Ee, gelen kısa mesajları seslendiriyordu. Daha sonra işler aldı başını yürüdü. Yani baktım engelliler için bir şeyler yapmak normal insanlar için bir şeyler yapmaktan çok daha e, manevi tatmin sağlıyor.
Yılmaz'ın son buluşu boyundan aşağısı tutmayan ağır özürlüler için. Ellerin yerini alan optik göz sayesinde özürlüler sağlıklı bir insanın bilgisayar başında yaptığı tüm işlemleri yapma imkanına kavuşuyor.
Üniversitelerin uzaktan eğitim modülleriyle entegre. Hiç hareket edemeyen bir insanın artık e, bir üniversite mezunu olma şansı var. Uzaktan istihdam da mümkün.
Tamamen Türk bilim adamları tarafından yazılım ve donanım geliştirilen cihaz boyundan aşağısı tutmayan engellere adeta dünyanın kapılarını aralıyor. Normal bir insanın, sağlıklı bir insanın bilgisayar başında yapabileceği, elleriyle yapabileceği her şeyi sadece baş ve diş hareketleriyle bu cihazla yapmak mümkün.
Önümüzdeki günlerde seri üretimine başlanacak olan cihazın maliyeti ise bin lira civarında.